Merhaba arkadaşlar. Matematik dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle denklemler konusu, denklemler konusundan da birinci dereceden iki bilinmeyen denklemlerin çözümünü göreceğiz arkadaşlar. Evet, burada bir ön testimiz var. Gelin ön testimizde geçmiş konularımızı bir hatırlayıp kaldığımız yerden devam edelim. Evet, bakın burada ne vermiş? Y eksi 5'in karesi vermiş. Biliyorsunuz ki bu nasıl açılıyordu? Y kare eksi 10y artı 25'ti. Aynı şekilde üçüncü soruyu yapalım. Bakın burada iki kare farkı var. Ne demem lazım o zaman benim? X kare eksi karekök 5'in karesi yani 5 demem lazım. Arkadaşlar bu sorularda ne yapacaksınız? Dağılma özelliği yaparak yapabilirsiniz. Ya da şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar bakın. Şuraya 3z eksi 2 yazarım. Buraya da z artı 8 yazarım. Kural neydi benim? Çapraz çarpacaktım değil mi arkadaşlar? Birincisi bakın ikisini çarpıyorum. Yukarıya yazıyorum. Yani 3z'nin karesi. Sonra bakın 3z 24z buradan gelir. 3 kere 8 24z gelir. Sonra eksi 2 ile z'yi çarparsam eksi 2z olur. Sonuç ne yapar? 22z yapar. O zaman burası ne olmuş oldu arkadaşlar? Artı 22z yaptı. Sonra 8 ile de 2'yi çarparsam eksi 16 yapar. Evet, diğer örneğimiz, diğer sorumuzda iki terimi bir ifadenin üç terimi bir ifade ile çarpımının sonucunu söylemiş. Sanki bu küp açılımına benziyor değil mi arkadaşlar? Bakın x artı 3, sonra birincinin karesi, sonra ikisinin çarpımı eksi, sonra artı 9. Dolayısıyla bu ne olmuş oldu? X küp artı 3'ün küpü yani 27 oldu. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Diğer soruya bakalım. En büyük ortak çarpan yöntemini kullanarak ifadeleri çarpanlara ayırınız. Bakın burada da ortak parantez alacağım. Gelin bu defa da 9. soruyu yapalım. Neler ortak? 3y'ler ortak. 3y parantezini aldım. Burada ne kaldı? 3y kare kaldı. Artı 3y parantezini alırsam burada 2y kalır. Eksi burası ne olur arkadaşlar? 1 olur. Geçelim. Bakın burada ne demiş? İki terimi en büyük ortak çarpan yaparak ifadeleri çarpanlara ayırın. Burada da arkadaşlar bakın gruplandırılmış gibi düşünün. Bakın 5 eksi x'ler ortak. O zaman ben 5 eksi x parantezini aldım. Birincide x kaldı. İkincide de eksi 3 kaldı. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Devam ediyorum. Bakın bir sonraki sorumuzda gruplandırarak çarpanlara ayırma var. Bakın burada gruplandırma yapacaksınız. Biz bu iki ifadeyi ve bu iki ifadeyi grup yapalım.
Buradan 6x kare parantezini alırsam burada ne kalır? X kalır. Eksi burada 2 kalır. Artı. Buraya da 5 parantezini alırsam burada da x eksi 2 kalır. Bakın şuraya devam ediyorum. Neler ortak gördüğünüz gibi? X eksi 2'ler ortak. Kalemin rengini değiştiriyorum. Evet. X eksi 2'ler ortak. O zaman x eksi 2 parantezinde burada ne kalır? 6x kare kalır. Artı bu tarafta da 5 kalır. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Evet. Devam ediyorum. Tekrar kalemin rengini değiştirdim. Evet. Gruplama ve tersi yaparak ifadeleri çarpanlara ayırma. Aynı mantık. 17'yi yapıyorum. Bakın bu ikisini bir grup yaptım. Ne parantezini aldım? 2x kare parantezini aldım. Açtım parantez. Burada 2x kaldı. Eksi burada 1 kaldı. Artı. Burayı ne parantezini aldım? 3 parantezini aldım. Burası da 1 eksi 2x oldu. Dikkat ettiyseniz 2x eksi 1, 1 eksi 2x birbirinin tersi ifadeler. Burayı ben eksi 1 parantezini alırsam yön değiştirir. Şuraya devam edeyim. Bakın şöyle yapıyorum. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. 2x kare, evet 2x eksi 1. Burayı eksi 1 parantezini aldım. Yani eksi 3 dedim. Burası da 2x eksi 1 oldu. Sonra 2x eksi 1'ler ortak oldu. 2x eksi 1 parantezini aldım. Birincide 2x kare, ikincide de eksi 3 kaldı. Evet arkadaşlar. Devam edelim. Bakın sonraki sorularda cebirsel ifadeler az önce yaptığımız gibi. Bakın birincide 20'de ne var? 2 kare farkı var. Y eksi 5, y artı 5 yazabilirsiniz hemen. Evet devam edelim. Kolay sorular. Aşağıdaki ifadelerin hangisinin tam kare olduğunu belirtiniz. Bu ifadeyi çarpanlarına ayırınız. Kuralım neydi benim tam karede? Bakın 26'yı yapıyorum. 26'yı yapalım. Tam karemi deneyelim arkadaşlar. 26'yı deniyorum. Bakın 26'da z kare. Şuraya yazalım. Z kare eksi 6z eksi 9 demiş. Burası z ile z'nin çarpımı. Burası da 3 ile 3'ün çarpımı demem lazım benim. Peki eksi 3 ile eksi 3'ün çarpımı diyebilir miyim? Hayır. 1'in eksi 1 artı demem lazım. Peki bu bir şeyin karesi oldu mu arkadaşlar? Gördüğünüz gibi olmadı. O zaman bu nedir? Çünkü ikisinin çapraz çarpımı ortayı vermeli. Ortayı veriyor mu? Hayır. Yani o zaman bu ifade tam kare değil arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Diğerlerini kontrol edersiniz. Diğer soruda da tam kare ifadelerle alakalı benzer soru tam kare olduğunu da buna benzer örnekler çözmüştük arkadaşlar. Geçiyorum. Çarpanlarını ayırınız diyor. Gelin bundan da bir tane örnek yapalım. Mesela 1 artı z küp diyor. Bu nedir 1 artı z küp? Bakın küp açılımı değil mi arkadaşlar? 1 artı 3z'nin küpü demek bu. Peki ben bunu açarsam nasıl açıyordum hatırlayın. 1 artı 3z sonra 1 eksi ikisini çarpıyordum. 3z yapar. Sonra ikincinin karesini alıyordum. 9z kare. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bu gördüğünüz gibi küp açılımı.
Evet, devam ediyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Sonraki sayfamıza geçelim. Bakalım. Konumuza giriş yapmış olduk. Evet, şimdi gördüğünüz gibi birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemler. Evet, bakıyoruz. Bakın burada örnekler vermiş. Örnekler vermiş arkadaşlar. İşte Ahmet'in hurma fabrikası varmış. Boş kutular için yapılan masraf 100.000 dinarmış. Bir kutunun hurmayla dolması için 500 dinar harcanıyor. Ve bir kutu hurma 1000 dinara satılıyor. Bakın bunun denklemini kurduğu zaman iki tane denklem kuracak. Birinci denklem bu toplam üretim miktarı. 100.000 dinar masrafı vardı. Her kutu içinde 500x'e alım yapıyordu. Her bir kutu içinde değil mi arkadaşlar? Bir kutunun hurmayla dolması için 500 dinar harcanıyordu. O zaman 500x artı 100.000 oldu. İkincide satış 100.000'di. 100.000x oldu. Bu iki denklemin grafiğini çizdiği zaman kesiştikleri nokta denklemin çözümüdür arkadaşlar. Bakın kesiştiği nokta neresi? Burası. Burada nedir? Alış ve satış fiyatı birbirine eşit olmuştur. Evet. Gördüğünüz gibi 200'e 200 denklemin çözümüdür. Buna sisteminde çözümü denir. Bakın burada gördüğünüz gibi çözüm oldu. Kaç adet hurma satması gerekiyormuş? Onu bulmak için denklemin doğruların kesiştiği noktaya baktım. Evet, diğer örneğimize bakalım. Diğer örneğimize bakıyorum. Bakın burada x eksi 1 eşittir 1, x artı y eşittir 3. Bu doğruların denklemini, grafiğini çizdik sayı doğrusunda. Nasıl çizdiğimizi hatırlıyorsunuzdur. X ve y yerine değerler vererek, bakın x yerine 0 verdim. Y kaç çıktı? Eksi 1 çıktı. Yani nokta ne oldu? 0'a eksi 1. Y yerine 0 verdiğim zaman da x 1 çıktı arkadaşlar. Noktam ne oldu? 1,0 oldu. Dolayısıyla bu doğruların grafiklerini çizdiği zaman arkadaşlar şunlar yanlış olmuş. Bakın dikkat etseniz bunlar yanlış olmuş. Noktalar ne olacak normalde bakın. X'i 0 iken y'si eksi 1, x'i 1 iken y'si 0 olacak. Ters yazılmış arkadaşlar. Evet, burada da y'leri önce yazmış arkadaşlar. Aslında ben x'leri önce yazdım. Bir şey yok, bir terslik yok aslında bakın. Bu nokta ne oldu? X'i 1 noktası. Burası x'te 1 bakın. Burası sonra x'te 3 noktası. İkinci denklem bakın. X'te 3 noktası 3'e 0. Evet. Doğrulara çizdi yine kesim noktasına baktığın zaman 2,1 noktası. O zaman denklemin çözümü ne olmuş oldu? 2,1 olmuş oldu. Evet, geçtim arkadaşlar. Geçiyorum. Evet, geçiyorum. Geçtim. Bakın burada birinci dereceden iki bilinmeyen denklemleri yerine koyma metoduyla alakalı bize bir yöntem vermiş çözüme bakın. Nasıl yerine koyuyormuşum? Bakın birinci denklemim y eşittir 4x. İkinci denklemim y eşittir x artı 6. Bakın burada y'ye gördüğüm yere 4x yazarsam denklemi çözerim. Y yerine 4x yazarsam bakın şuraya 4x yazdım. 4x eşittir x artı 6 oldu. Bakın burada yapmış aynısını. Peki denklemi çözersem 4x'ten x çıkarsa 3x kalır. 3x 6 ise x de ne olur? 2 olur.
Anlaşıldı mı arkadaşlar yerine koyma metodu? Yani ne yapıyorsunuz? Denklemin birinden x'i veya y'yi yalnız bırakıp diğer denklemde yerine yazıyoruz. İkincisine bakalım arkadaşlar. İkinci yöntem neymiş? Bakın ne diyor ikinci yöntemde? Yok etme metodu. Yani denklemlerde katsayıları aynı olacak şekilde eşitleyip toplama işlemi yapıyoruz. İşaretleri farklı olacak tabii ki. Ve burada yok oluyor. Bu yüzden adına yok etme metodu demiş. Bakın burada x artı 2y vardı. Burada 3x eksi 2y vardı. Buradaki eşitliğin her iki tarafını ben 2 ile çarparsam 2 kere 3 6x, 2 kere y de eksi 2y yapar. Topladığım zaman y'ler gider. Burada 7x olur. 7x 5 2 daha 7 yapar. Tabi her tarafı çarpıyorum arkadaşlar. Bakın 2 kere 1 2 yapar. Burada x 1 çıkar. Bunu götürüp denklemin herhangi birinde yerine yazdığım zaman da y'yi 2 olarak bulurum. Anlaşıldı mı arkadaşlar? O zaman kuralımız neymiş? Bilinmeyenlerden x veya y'ler, bunlar bilinmeyenler. Bir tanesinin katsayılarını işaretleri farklı olacak şekilde eşitliyorum. Bakın burada artı 2y eksi 2y. Bakın işaretleri farklı ve katsayıları eşit. Sonra topladığım zaman yok oluyor. Adı zaten oradan geliyor arkadaşlar. Yok etme metodu. Yok ediyoruz yani. Evet, bu denklemin çözümünü de arkadaşlar ikinci bir denklem yazıp bakın burada da çözümü yapmış. Nasıl yapmış burada da? Bakın 6x eksi 6x yapmış. Yani bu denklemin her iki tarafını 3 ile çarpmış. Bakın şu ikinci denklemi. İkinci denklemi şunun her tarafı neyle çarpmış? Şu denklemi 3 ile çarpmış. Yani şu denklemi neyle çarpmış? Eksi 3 ile çarpmış. Çünkü niye? Eksi 6x yapıp yok etmek için. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bunu da neyle çarpmış? 2 ile çarpmış. Bak eşitledim. Gördünüz mü? 2 kere 3 6x. 2 kere 4 8y. Sonra 2 kere 10 20. Aynı şekilde yapabilirsiniz siz de. Geçiyorum arkadaşlar. Bakalım. Bakalım arkadaşlar. Evet. Sonraki sayfamıza geçelim. Bakın sonraki sayfamızda sorularımız var. Gelin birlikte bu sorulardan birer tane çözelim. Sistemi grafik yöntemiyle çözüm kümesini bulunuz diyor. Bakın grafik çizeceğiz. Grafik çizmek biraz uzun. Uzun bir işlem. Grafik çizerek çözebiliriz tabii ki. Çözelim mesela. Bir tanesini çözüyorum. Şimdi koordinat sistemi çizmem lazım benim şuraya. Hemen bir tane koordinat sistemi çizsem şöyle. Şöyle bir koordinat sistemi çizsem. Ben buraya x, buraya y desem. Bakın burada x yerine 0 verdiğim zaman y kaç çıkar? X yerine 0 verirsem y eksi 6 çıkar. Y'de eksi 6'yı buldum. Hatta rengini değiştireyim kalemi. Mesela şurası eksi 6 olsun. Peki ilk şunun grafiğini çiziyorum bakın arkadaşlar. Y yerine 0 verirsem x'i 2 çıkar. Şuraya da 2 diyeyim. Evet. Grafiğim şöyle bir şey olur arkadaşlar. İlk doğrum bu. İlk grafiğim bu. İkinciyi yapıyorum. X yerine 0 verdim. Y eksi 3 oldu. Şurası eksi 3 olsun. Hadi bunu da başka renkle çizelim. Şurası eksi 3 oldu. Şurası.
Evet. Diğerine bakıyorum. Diğeri de kaç? Bu sefer y yerine 0 verdim. X de 3 oldu. O da burası oldu arkadaşlar. Bu sefer ikisinden geçeni çizdim. Şöyle çizdim. İşte benim çözüm kümem şu kesişen nokta oldu. Kesişen nokta ne derseniz arkadaşlar, kesişen noktayı da şu denklemleri çözerek de bulabiliriz. Veya da kareli kağıt üzerine çizerseniz de görünür. Tamam mı arkadaşlar? Yani normalde ne çıkar? Ben hemen size yapayım. Burayı eksiyle çarpmış olsam y'ler gider. Burada 2x kalır. 2x 3. 3 bölü 2 oldu. Bakın. X'i 3 bölü 2 oldu. Yani şurası 1,5 gibi bir değer yaklaşık olarak. Tam güzel çizemedik. Evet, şurada bir nokta olmuş oldu. Evet, geçiyorum arkadaşlar. Diğer sorumuza bakalım. Diğer sorumuz. Evet, diğer sorumuza bakıyorum. Bakın dördüncü sorumuzda ne demiş bize dördüncü soruda? Aşağıdaki çözüm kümelerini yerine koyma metodu. Yani götür yerine koy diyor. Birinde, herhangi birinde yalnız bırakıp ifadeyi yerine yazacağız arkadaşlar. Tamam mı? Yalnız bırakıp yerine yazacağız. Şimdi silelim arkadaşlar. Bakın burada hangisini yapalım? Mesela 5. soruyu yapıyorum. Ben buradan şu denklemde x'i yalnız bırakırsam x eşittir 11 artı 2y olur mu? Ben burada x gördüğüm yere 11 artı 2y yazacağım. Denklemi şuraya çözeyim bakın. 2 çarpı. Evet, x gördüğüm yere 11 artı 2y yazıyorum. 11 artı 2y. Evet, eksi 3y eşittir 18'miş. Bu denklemi çözersem 22 artı 4y eksi 3y eşittir 18. Buradan y kalır. Evet, 22 de diğer tarafa eksi olarak attığım zaman y'yi kaç buldum bakın? Eksi 4 buldum. Bu eksi 4'ü denklemin herhangi birinde yerine yazayım. Mesela şurada y yerine eksi 4 yazayım. X eksi 2 çarpı eksi 4 eşittir 11. Buradan x artı 8 eşittir 11. Buradan da x eşittir 3 oldu. O zaman çözüm kümem benim ne oldu? X'in 3, y eksi 4 oldu. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Evet, devam ediyorum. Devam ediyorum. Bakalım başka. Bakın yerine koyma metoduyla çözdük buradan bir tane. Bir tane de yok etme metoduyla çözelim. Ne demiştik arkadaşlar yok etme metodunda? Katsayıları eşitleyip bilinmeyenlerden birini yok edeceğiz. Evet, hangisini çözelim arkadaşlar? Mesela buradan hangisini çözelim? 8. soruyu çözüyorum şuraya. 8'i yazdım şuraya. Bakın x eksi 3y 6. Burada 2x eksi 4y var. Ben burayı bakın eşitliğin bu tarafını üstteki eşit denklem eşitliği eksi 2 ile çarparsam ne olur? Eksi 2 ile eksi çarptım. Eksi 2x. Eksi 2 ile 3'ü çarptım. Artı 6y. Eşittir. Eksi 2 ile 6'yı çarptım. Eksi 12. Altına diğer denklemi yazdım. 2x eksi 4y eşittir 24. Toplama işlemi yaptım ben şimdi. Bakın burada 2x'ler ne oldu? 0 yaptı. 6y'den 4y çıktı. Ne kaldı? 2y kaldı. Peki eksi 12 ile 24 toplarsam 12 yapar. Buradan y değerim kaç çıkar? 6 çıkar. Bunu herhangi bir denklemde yerine yazdım. Mesela birinci denklemde yerine yazıyorum.
X eksi 3y idi. O zaman 3 çarpı 6 eşittir 6 olacak. Buradan 3 çarpı 6 18 yapar. 6 olur. Buradan da x'im kaç çıkar? 24 çıkar. Bakın gördüğünüz gibi x'i 24, y'yi de 6 buldum. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Burada bakın yok etme metodunu kullandık. Evet. Geçiyorum. Evet, burada da denklem sistemlerinin çözüm kümelerini bulunuz demiş. Burada da istediğiniz yöntemi kullanabilirsiniz arkadaşlar. İster yok etme metodunu kullanalım, ister yerine koyma metodunu kullanalım. Sonuç değişmez. Yine cevabımız çıkar arkadaşlar. Aynı yöntemler. Evet bakalım. Alıştırmalarımız var. Benzer sorulardan oluşturuyor alıştırmalar. Bakın bir grafik yöntemiyle çözülüyor diyor. Grafik çizmek biraz zor arkadaşlar. Grafiği siz çizersiniz. Ama yok etme metoduyla bakın şunun bir tanesini yapalım. Yerine koyma metoduyla yapın diyor. Mesela 16'yı yapıyorum. Ne yapalım buradan? Y'yi yalnız bırakalım. Şöyle yapalım. Y'yi yalnız bırakıyorum bu defa. 2x dedim. 4'ü bu tarafa attım. Artı 4. Y'yi de bu tarafa attım y. O zaman y yerine ben ne yazacakmışım? 2x artı 4. Bakın şurada y gördüğüm yere 2x artı 4 yazayım. 3x eksi 2x artı 4 eşittir 3. Bu denklemi çözersem burada x olur. Burası eksi 4 eşittir 3 olur. Buradan x'i kaç buldum? 7 buldum. X 7 ise denklemin herhangi birinde 7 yazalım x yerine. Mesela şurada bile 7 yazabiliriz. Şurada 7 yazalım x yerine. 2 çarpı 7 artı 4 eşittir y. Buradan 2 kere 7 14. 4 daha 18. Y'yi de kaç buldum? Evet şurayı güzel yazalım. Y'yi de kaç buldum arkadaşlar? Y'yi de 18 buldum. Tamam mı arkadaşlar? Evet burada gördüğünüz gibi yerine koyma metodu. Bir tane de yok etme metoduyla çözelim aşağıdan arkadaşlar. Bakın bir tane de yok etme metodu. Evet. Aşağıdan bir tane de yok etme metoduyla çözelim. Bakın burada da ne diyor arkadaşlar? Çözüm kümelerini yok etme metoduyla çözün. Çözelim bakın. 18'i çözüyorum. Bakın burada 5x var, 2x var, 3y var, 5y var. O zaman ben bunu 5 ile çarpayım. Bunu da 3 ile çarpayım. 5 ile çarparsam 25x eksi 15y eşittir 5 kere 6 30. Bunu 3 ile çarpıyorum. 3 kere 2 6x artı 3 kere 5 15y eşittir 3 kere 10 eksi 30. Topladım bu arkadaşlar. Bakın bunları toplarsam. Bakın 15y'ler gider mi? Gider. 25x 6x daha 31x eşittir. Topladım 0. X eşittir kaç oldu? 0 oldu. X'i 0 buldum. Denklemin birinde yerine yazdım. Mesela üstteki denklemde yerine yazıyorum. 5 çarpı 0 eksi 3y eşittir 6. Buradan eksi 3y eşittir 6. Buradan y eşittir ne olur? Eksi 2 olur. Bakın y'yi de eksi 2 buldum. X'im 0. Y'de ne oldu? Eksi 2 oldu.
Anlaşıldı mı arkadaşlar? Evet. Geçiyorum arkadaşlar. Kalan sorular sizlere ödev olsun. Sağ tarafa bakalım. Problemlerimize bakalım. Burada ne varmış bakın arkadaşlar. Problemler var. Bakın burada 3 tane problem var. Bir tanesini çözelim arkadaşlar. Herhangi bir problemi çözelim. Mesela hangisini çözelim? 22.'yi çözelim. Bir tüccar diyor 25 adet buzdolabı ve çamaşır makinesi sattı. Buzdolabının fiyatı 1 milyon dinar ve çamaşır makinesinin fiyatı ise yarım milyon dinar. Şöyle diyelim. Şöyle yapalım. Benim şu buzdolabı olsun. Pardon arkadaşlar. Şu buzdolabı olsun. Şu da çamaşır makinesi olsun. Bu neymiş? Bu 1 milyon dolar olsun. 1 milyon dinar. Özür dilerim. Çamaşır makinesi de yarım milyon dolar. Yarım milyon dinarmış. Bu da yarım milyon dinar. Diyor ki ne diyor arkadaşlar? Sattığı 20 adet cihazın. Bakın bunun ben birine x diyeyim. Birine y diyeyim. Burada ne olacak? 25 adet sattıysa y artı x kaç olacak? 25 olacak. Peki fiyatlarını yaparsam 1 milyon, o zaman 1 ile y'yi çarpacağım. 1y artı 0 tam 10'da 5 ile de x'i çarpacağım. Ne kadar para kazanmışım? 20 milyon dinar. O zaman 20 milyon diyeceğim. Evet, bu denklemi çözemez miyim arkadaşlar? Çözerim. Yok etme metodunu kullanabilirim. Öyle değil mi arkadaşlar? Yok etme metodunu kullanırsam ben burayı mesela aşağı tarafa eksiyle çarpayım. Eksiyle çarparsam bakın ne olur? Y artı x eşittir 25. Buradan eksi y eksi 0 tam 10'da 5 x eşittir eksi 20. Toplama işlemi yaparsam y'ler gider. Burada 0 tam 10'da 5x eşittir kaç olur? 5 olur. X'in buradan kaç çıkar? Kaç çıkar arkadaşlar? 10 çıkar. Evet. X'ini buldum. 10 buldum. Yerine yazarsam bakın x yerine 10 yazarsam y'de kaç çıkar? 15. Demek ki 15 tane buzdolabı, 10 tane de çamaşır makinesi satmış oldum. Evet arkadaşlar bakalım. Evet, diğer sorularda sizlere ödev olarak bırakalım arkadaşlar. Evet, bunları da çalışıp yapabilirsiniz. Çok zor sorular değil. Hepinize başarılar diliyorum. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.